Çekecek miyiz?
Çekemeyiz.
Çekeriz çekeriz. Güzel bir video çıkar.
Battle Royale.
Seç bro. Bro seçin bro. Şuraya şuraya. Nereye gidiyorsunuz? Oraya mı? Hadi atla.
Burası seçmiyor.
Seçti gel. Atla bebeğim. Taloş atla.
Yok.
Kaç bin kalıyorsun?
Nereden bakıyoruz?
Üstte gözüküyor F P S. Daha açtın mı sen latensiyi?
Yok, açmadım iyi.
Senin
Eliminate all targets in the A O.
Hadi Steam'i sayıcı aç.
oyunun içinden açılıyor zaten Tala. Steam'de şeyle alakalı değil. Oyun içinden açabiliyor muyum değil mi Tala? Göz.
Biliyor musun Steam varken ne gerek var?
Ya latency'den de bahsedeyim Tala, şeyden değil ya.
Ya boş ver latenceyi.
Positive I D on the bounty targets. Hunt them down.
Latency'ye ne ya? Allah seni itmeye Tala. Gel.
Armor's up! Marked our field upgrade.
Field upgrade. Bebeğim gel diyor. Upgrade diyor. Dah diyor kardeşim armory.
dokuz milimetre Parabellum.
Adam var ha. Gidelim mi Tala şu sarı şeye? Sarı gelin aman gel. Crouching Knight.
You're being tracked by an enemy squad.
Abi bizim Hunt'lanıyor,
Evade and survive.
Aa Clark.
avlanıyormuş lan.
Clark adam şey oldu Tala. Ee, <clears throat> bizim Clark. Ha, ha adam var Tala. Tala ikisi öldü.
All bounty targets destroyed.
Öldü. G G.
The enemy is no longer tracking you. You lost them.
Kim sıkıyor lan?
The enemy lost track of
Ben.
Niye sıkıyorsun ki?
you. Good work down there.
Kill almışım ben. Şunu alayım lan. Şu ne? Ha bunu ver. I S O'yu çok seviyorum la ben. I S O I S O. I S O I S O bende.
Adam var.
Çalacaktım ben onu ya.
Dropped one.
Uy ey uy hey.
Adam katır gibi ne güzel koştu öyle, gördün mü lan?
<laughs> Hadi gidelim. Ay ne yapıyorsun ya? Allah seni itmeye bro.
Adam şey var mı lan?
Ney var mı?
Bu inventörümüzdeki şeyleri almak için şey oluyor ya.
Ne o? Ne için söyle ki ben anlat, tam anlatamadıysan.
Tor oluyor ya. Şey, silahlarımızı almak için main silahımızı.
Hı. O loadout.
Ondan görürsün.
Loadout işte. Şeyden bahsedeyim, main silahlarından bahsediyorum tamam.
İşte loadoutları alabileceğiz aynen.
Şu munition'ı gelsene tal şey armor box var gel.
You're losing ground. Move it.
O loadout'u da şey yapabiliyorsun Talla. E, mağazadan satın alabiliyorsun.
Mağaza nerede işte onu alayım.
İşte o onu bilmiyorum işte. O şey uzakta. Şeyde Talla dur işaretleyeyim mi sana bekle. Ah.
Found a buy station.
Adam sarıda adam var.
Aldım biliyorum.
Bizim sarıda. Bizim sarıda ma pembede adam var pembede. Şurada adam var Talla. Tabii
Moving here.
Diğerine vurdum.
şurada işte.
Bekle o loadout'a gideyim de geleyim ben hemen ya.
Cici. Düştü. Talla bu öldü.
Bu öldü lan.
Hop aldım. Kim geldi?
Selamünaleyküm.
Hayır.
Aleykümselam, hoş geldin.
Aleykümselam abi.
Hoş buldum. Ne yapıyorsunuz beyler?
Ne yapıyoruz? Warzone'dayız. Öyle ben de video çekiyordum öyle işte.
C S.
Takılıyoruz işte.
Tala, Tala.
Ha söyle.
Ne yapıyorsun kanka?
Ben de Warzone'dayım.
Tarlayı Warzone'a aldım. Öyle takılıyoruz yani. Elimizden geldiği kadar.
İyi güzel.
Sen ne yapıyorsun? Durumlar nasıl?
Kolay gelsin.
İyisin inşallah. Teşekkür ederiz öncelikle.
İyi ne olsun işte ya. Fizik, fizik te- şeyle uğraşıyoruz. Fizik tedaviyle.
Geçmiş olsun. Allah yardımcın olsun.
Eyvallah.
Bir şey de diyemiyoruz yani.
Your squad mate's marked as a most wanted target.
Anca bu kadar söyleyebiliyoruz. Kusura bakma.
Tala kanka görüşemiyoruz Tala.
Kill enemies and secure supply caches to help take the bounty off their head.
Önemli değil, önemli değil.
Öyle kanka ya.
Talha bir şey alsana. U Y V alabilir misin?
Kanka ben şeye söyledim, Can'a söyledim, sana söylemiştir diye. Valla bilgisayara iki gündür toplasam bir saat oturmamışımdır kanka.
Zaten herhalde zaten senin şeyini söylemişti Can abi bize değil mi? Talha. Bu mevzuyu herhalde şeyi.
Evet.
Bilgisayarın başına. Doktor izin vermemiş diye.
Evet öyle.
İzin vermedi değil de evde çok vakit harcama dedi yani. Ne kadar yürürsen senin için iyi olur dedi.
Hmm.
Ben de geziyorum.
Aa bak işte yürüyeceksin o zaman. Yürümek çok sağlıklı bir şey cidden. Bak sana şunu söyleyeyim. Yani kendim için demiyorum ama hani normalde çok yürüyen bir insanımdır. Cidden de aşırı yürürüm yani. Öyle böyle değil yani. Yani yürümeyi de seviyorum. Dedi, yani onun dediğini kesinlikle harfiyen yerine getirirsen var ya, yürümekten aşırı keyif alabilirsin yani cidden. Ya tabii yürüdüğün yerde bağlı ama.
Check your damn fire!
Sen, adam mı sıktı?
Ben sıktım.
Ha. Sizin or- orası neresi mi? Nerede yaşıyorsun?
Bahçeli Evler Yeni Bosna.
Ha, sahile falan yakın mı bilmiyorum ben orada şeyde.
Sahil eee, değişiyor.
Hani eğer eğer hani şeyse sahilde yürümek daha keyifli olabilir şahsen. Siz zaten sizler daha iyi biliyorsunuz.
Gas is inbound, marking a new safe zone.
Orada yaşayan insanlar.
Ara sıra gidiyorum sahile ya. Sahil biraz ters kalıyor
Olsun.
ama gidiyorum.
Ya inancın olsun. Yani şa- sana şöyle söyleyeyim. Bizimkiler açısından söyleyeyim. Adam var Talla. G G.
Sniper's down!
Bizimkiler çok gitmeyi ise- istiyor yani öyle şey de yani bizim bulunduğumuz bölgede maalesef öyle şeyler olmadığı için ister istemez olmuyor yani.
You kept your squad mate protected. Contract complete.
Yoksa çok seviyorlar hani onlar.
Armor's up!
Anladım anladım. Güzel.
Araya olsa ne yalan söyleyeyim ben de gitmek isterdim yani, ne yalan söyleyeyim. Keyifli olabilirdi bir sabah koşusu.
Ben sabahları çıkıp yürüyorum iki saat.
Ay be. Temiz hava.
Gazi ne yapıyorsun Gazi?
Wow. Hala adam var.
Ne yapayım abi? Öyle.
Tamam.
Zaman öldürüyorum.
Adam var.
Devam mı şeye?
Hadi.
Staja.
Yani devam devam etmek zorundayım.
Hadi. Allah, adam önümüzde.
Adam mı?
Adamlar.
Hangisi adam?
Adamlar. Kim aldı benim kilimi kardeş?
Asist aldım ben, ben değil.
Hala aklıma gelip durdun kanka da vallahi bilgisayara pek oturmadım.
You got gas moving in.
En fazla iki saat oturmuşumdur ya.
Talla gel.
Doğru kanka, ne diyeyim?
Talla.
Some of your squad's outside.
Önünde.
Önümdeler. Önümdeler. Allah'ım. Talla önümde bir sürü adam var. Yemin edebilirim sana.
Your squad mate has entered the gulag.
Oha!
They'll need to survive to redeploy.
Arkamda da var.
Talla.
Enemy soldier incoming.
Adam zibille kaynıyor kardeş.
Öldüm ya. Biliyorum, arkamda da var.
Your squad mate was sent to the gulag.
Hadi hadi doldur şu kaynak kalkanı.
They'll fight for a chance to redeploy.
Kulaktayız bakalım.
Squad mate redeploying to the A O.
Talla nasıl edeceğim bilmiyorum, adam var.
Biliyorum, kulaktan diye sağ salim döneceğiz mi bakalım, o da ayrı konu.
Talla nasıl edeceğim bilmiyorum ya. Çıkasım da var.
Sen, sen bana sor. Çıkasın.
Çıkasım da var ama diyecektim adamın yanına. Talla adam içeri giremedim. Ah öldüm. G G. Revive yapıyorum kendime.
Ben de öldüm. Ben kulakta öldüm direkt.
Ah! Kaç kill yaptım bilmiyorum ki. Uf, bayağı da kill yaptım ama. Kaç kill yaptım bilmiyorum.
Hayır.
Aa Talla zibille adam kaynıyordu. Gitmesek daha mı iyiydi diye düşündüm bir tık var ya.
Öldüm ben zaten.
sekiz kill.
Training camp. It's the gulag, and you're gonna have to
Ben geri nasıl oldum lan?
He?
fight to earn redeployment.
Abi bizim adam beni kaldırmış.
Helal lan, tebrik ederim. Talla ölürsem kabrime gelme istemem kardeş.
Ne alakalı lan?
<laughs> Ölürsem burada. Yani aklıma geldi lan, öyle öyle yok lan, ölmedim, daha yaşıyorum.
Sen öldün mü ki? Yok. Ya sen kulakta mısın lan?
Hele kullağa düştüm, kullak. Kullağa düştüm la.
Hasan'ın kulağına tükürmüştür.
Ya üf. Evet, iğrenç esprilerle ben başlattım, sen devam edin hadi bakalım. Daha ne kadar iğrenç espri yapacağız. Ay Talla. Adamı alaydım var ya. Şu an hayattaydım. Yaşıyordum. Oha benim on bin beş yüz altmış param varmış.
Öldün mü sen de?
Fark etmemişim. Maşallah. Vay maşallah. E olamadım da kimse yok. Talla boş boş kulakta dolanıyorum öyle.
Sadece adamda biz varız ya.
Aha adam var. Ey, ey. Sonra beni kaldır la, olmadı Talla. Ölürsem.
Sen neredeki store?
Dur la bekle, daha şimdi değilim.
Map'te store, Hasan store.
O şurada az.
Talla öldüm. Öldüm. Öldüm öldüm.
Gave it a solid try. Time to head back to base.
Ay. Anam anam anam.
Nasıl spot diyorduk la?
Dur bekle. Ha Talla bekle, spotlayayım ben bekle. Orta tuş.
Hı.
Çabuk git beni kaldır. Lütfen. Please.
Adam varsa gittim bu arada bakın.
Help me.
Ha bizim adam gelmiş lan.
Ses geliyor, araba sesi farkındaysan.
Gas is inbound.
Tabancayla gezme ha. Sen de silah al hemen oradan. Alabiliyorsan. Loadout bak. Loadout al. Orada silahından falan şey yapabiliyorsan. Ses var herhalde. Kaldırabilir misin hızlı? Teşekkür ederim. Thank you.
Bir de üzerine silahımı aldım.
Thank you very much. Thank you.
The Gulag's locked down.
Öpeyim de kaçma.
Area is clear.
Öpeyim de kaçma la, aynen la. Talla loadout var burada. Loadout drop var oğlum burada.
Loadout'um var la demek benim. Gel bak neredesin?
Ben e, ge- geleceğim şimdi.
Buradayım.
Tamam.
Niye sıkıntı yok, kafana göre.
Neye geleceksin kanka?
Sese geleceğim birazdan ya. Şey Eren aramış, bakayım ne diyor.
Hı, sıkıntı yok. Talla kalkan lazım bana ya. Kalkanın var mı?
Hasan silahım nasıl?
You idiot! Il est con celui-là!
Va var da gel bir nasıl? Silah.
Bir dakika. Oo güzelmiş. Yaka, yakıyor kral.
Ee.
Oturur belki biri la. Talla kalkan lazım ya. Ne adam mı var?
Oo adam yok. Adamlar var. İkili.
Talla nasıl gideceğim ki ben, nasıl alacağım?
You made it to the top ten.
Öldüm amına.
Dur. Bekle. Param var Talla, seni kaldırayım hemen. Hemen şey yap. Öl hemen öl. Öl hemen.
Bizim adam kaldırıyor lan beni.
Lan kaldırma. Öldürsene. Kaldırırdım ben seni.
Kaldırıyor da geri öleceğiz anasını satayım.
Geldim ben geldim. Talla adam burada.
Dur ben bir heal'ımın dolmasını bekledim.
Gas is closing in. Get to the new safe zone.
Tamam. Çatıda.
Yani a öldü Cici.
Tepenizde çatıda.
Talla adam kaynıyor. Hem de zibille.
Biliyorum çatıda çatıda.
Öldü. Talla burada, Talla burada. Kaldırma bir dakika dur kral. Biriniz kaldırsanıza. Ay nasıl zorlandın ya. Teşekkür ederim. Ağzına sıçayım, çok güzel bir silah.
Mermi var mı? Mermi mermi mermi. Oh.
Şöyle güzel bir silah, şunu ver.
Gas is closing in.
Gidelim Talla.
Bir zırh basayım.
Ben de bir zırh basayım da. Çok az zırhım var.
Head to the safe zone.
Kaç kilim olmuş?
Talla bunu alırsak var dokuz kilim var.
beş kilim olmuş.
Kalkan var mı Talla?
beş. Bey altı tane var.
Adam var, adam şurada.
Grenade out! I see an enemy. Grenade
Smoke'a atmayaydım, kafama sıçayım ya. Alışkanlık B F iki bin kırk ikiden. Q'ya basıp Talla çatıya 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 çık. Adam şurada.
Ağzına sıçacağım. Talha arkada adam adam var. Ananı avradını adamı da sıçacağım ya. Kalkan yok. Sıçtık Cafer bez getir. Geldim.
Four remaining. Finish your mission. Take them down.
Tek bir kişi kaldı.
Aman ay düştüm.
Talha adam var be, ben nasıl alacağım?
Ya.
Aldım. Bu kadar gençler.
Boy, only five remained. You were close.
Bu videoluk bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Back.